Bu sezonda beklentilerin çok altında bir performans göstererek taraftarını üzen Fenerbahçe'de takımın içinde bulunduğu durum sarı lacivertli kurmayları da oldukça rahatsız ediyor. Yaşanan kayıplar, ayrılıklar ve alınan sonuçlar sonrası yeni sezona yeni bir yapılanmayla merhaba demeye hazırlanan sarı lacivertlerde Emre Belözoğlu sportif direktör olarak dümenin başına geçmiş bulunuyor. Öncelikle teknik direktör konusunu halletmek isteyen Fenerbahçe yöneticiler birçok ismi listesine alırken transferde de oldukça atak bir görüntü çiziyor. Takıma yapılacak takviyelerin yanında ayrılacak isimleri de belirleyen kurmaylar o isimleri yavaş yavaş netleştirmeye başladı. İşte yaşanan son gelişmeler ışığında detaylar. Üst üste ikinci sezonda da ilk 5'e dahi giremeyerek Avrupa kupalarına katılamayan Fenerbahçe'de Çaykur Rizespor maçının bitimiyle geniş çaplı bir kadro değişimi için harekete geçilecek. Performanslarıyla hayal kırıklığı yaratan oyuncularla yollar kesin olarak ayrılacak ve başarıya aç, kazanma arzusuyla dolu oyuncular transfer edilecek. Sezon sonu sportif direktörlük görevini üstlenecek Emre Belözoğlu'nun sık sık teknik direktör Tahir Karapınar ve antrenörler Volkan Demirel, Mehmet Aurelio, Zeki Murat Göle ile görüşerek kadro planlaması yaptığı belirtildi. Transfer döneminde Sarı Lacivertlerin yol haritası şöyle olacak. Kendinize kulüp bulun denilecek. 1. Son haftalardaki performansıyla beğeni toplayan Simon Falette maliyete uygun olduğu takdirde yeniden kiralanacak. 2. Kiralık gittikleri takımlardan geri dönecek olan Michael Frey ve Zanka elden çıkarılacak. 3. 2023 yılına kadar sözleşmesi olan Mihazek ve kontratları 2022'ye kadar geçerli olan Nabil Dirar ve Tolgay Aslan'a yeni sezonda kadroda düşünülmedikleri bildirilip kendinize takım bulun denilecek. Sezonun bitimiyle birlikte sözleşmeleri sona erecek olan Mehmet Ekici, Hasan Ali Kaldırım ve Tolga Ciğerci ile mukavele yenilenmeyecek. Fenerbahçe her ne kadar başarısız bir sezon geçirmiş olsa da bazı genç oyuncularına Avrupa'dan ciddi teklifler geliyor. 22 yaşındaki kaleci Altay Bayındır'a İngiliz, İspanyol, 5 gol 6 asistle kariyerinin en verimli sezonunu yaşayan 25 yaşındaki Ozan Tufan'a İngiliz, 36 resmi maçta 17 gol 7 asistle takımın en skorer ismi olan 26 yaşındaki Vedat Muriqi'ye İtalyan kulüplerinin ilgisi sürüyor. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.